Allah Teala Adem aleyhisselama ruh verdiği murad ettiğinde ruha şöyle emretti. Bütün nurlarla nurlan ve ardından Adem'in şu bedenine gir. Ruh Adem'in cesedine girmek istediğinde bedenin dar ve karanlık olduğunu gördü ve içine girmek istemedi. Bunun üzerine Allah Teala zorla girecek ve zorla çıkacaksın diye emretti. Ruh önce Adem'in damağına, oradan da gözlerine ulaştı. Bu durum Adem'in bedeninin topraktan yaratıldığını görmesi ve ileride nübüvvet ve mucizeyle şereflendiğinde böbürlenmemesi içindi. Ruh genze geldiğinde Adem aleyhisselam aksırdı ve ağzından ilk çıkan söz Elhamdülillah oldu. Allah Teala bu sözden Livaul Hamdi yani hamd